Pijamalarımı bile çıkartmadım daha. <laughs> Akşamın yemeğine geçtim. Böyle hava kapalı olunca full sabahlıkla geziyorum ben evde. Kalanı dolaba atarım. Yarın böyle bununla güzel bir yemek yaparım tekrar böyle. Soğanımı da doğruyorum.
Bir su bardağı ılık süt koyuyorum. Bir su bardağı ılık, ılık su. Ay, iki tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz. Bir paket maya. Karıştırıyorum. Tepeden ele yapışmayacak yumuşak bir hamur olacak. Bunu ekliyorum. Yüzüğümü çıkarayım. Ele yapışmayacak yumuşak bir hamur olacak. E, hafif ele yapışan yumuşak bir hamur olacak. Mantarlar pişti. Bunları birazdan kullanacağım. Hemen alıyorum. Soğanlarımı ekliyorum. Tuzumuzu ekleyelim. Birazcık da patates kızartayım. Böyle çok güzel patatesler kesebiliyorsunuz bu şekilde keserseniz. Köftesinin yapımına geçtim. Ama hızlıca bir hamuru da göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Kocaman oldu. Şurada kıymam var. Bunu alıyorum.
Birazcık galeta unu ekliyorum. Kimyon, karabiber, tuz. Bir güzel yoğuruyorum. Şimdi şöyle küçük kare şeklinde bir yağlı kağıt aldım. Şuradan top şeklinde yaptığım kıymamı alıyorum. Bastırıyorum bunu. Yani e, köfte şekillendiriciniz varsa onunla yapın ama benim aklıma böyle bir çözüm geldi. Sonra şöyle büyük bir kase aldım. Bunu bakın gayet şekilli oluyor. Ya gerçekten bir tripod almalıyım artık kendime. Güzel. Baksanıza nasıl çekiyorum. Bunu da Instagram için çekiyorum. E, yarım saatte böyle üstünü kapatıp mayalanmaya bırakacağım. Bakın çıktı. Şöyle bir poşeti biraz yumuşasın diye. Hafif buharıyla yumuşuyor.
İçerisine kırmızı toz biber attım. Kekik attım. Şöyle bir karıştırdım. Şimdi şöyle güzel bir burger sosu yapacağım. Zaten biz e, çok güzel bir hamburger sosu almıştık. Onu da ekleyeceğim ama bu da böyle güzel oluyor. Ekledim biraz ketçap. Biraz mayonez atıyorum. Çok güzel olmuş. Baksanıza. Puf puf.
Ha, tamam. O şeyin küçük olanı bağlamış mıyız abi, unutma.
Ben ee, hatta birazcık köftenin yağına bandırsaydım çok iyi olurdu ya. Şöyle yapayım. Üstünü bandırayım. Mantar koyuyorum. Biraz soğan. Cheddar peynirimiz yoktu. Ben de kaşar peyniri koydum. Köfteyi daha bile büyük yapsam olurmuş yani. Böyle güzel kapatması için. Uh, <laughs> süper ya. Yani büyük domatesimiz olsaydı domates de koyacaktım açıkçası. Bir de şöyle elimle koyacağım. Bakar mısınız? Deneyin. <laughs>
Evet, konuştu.
Bakar mısınız? Süper görünüyor.
Ha.
Bakın ne geldi. <laughs> Merak ediyorum. Şimdi kuramayacağız. Süs almadık daha ama. Hmm. Bir şey diyeceğim. Ben bunu sonra nereye koyacağım? Ve bu kutusuyla hayatta saklamam. İğrenç pis bir kutu bu. Ne yapacağız? Nasıl yapacağız?
Ay bu arada Ufuk evde yokken ben hep onun terliklerini giyiyorum nedense. Hmm, bu ayı. Şimdi Instagram'da güzel bir Reels paylaştım. Şöyle tarifi buraya da çekeriz ama önce dedim Instagram'da paylaşayım. Saçımın haline bakın ya. Tiftik tiftik oldu gene. Neyse bunları hallederiz. Mutlaka bakın Instagram'a. Hmm. Bayağı iyiye benziyor. Bu videoyu burada durduralım. Sabah açalım. Yoksa her yer batacak. En azından sabah süpürebilirim. Şimdi saat on bir <laughs> gece. Açamam. Yeni bir günden merhabalar. Ee, kargolarımız vardı. Ufuk silecek söylemiş araba için. Evet. Onlar geldi. Açıp bakmadım. İlgilendiğim bir şey olmadığı için. Kendi baktı. Sadece poşetini yırttım. Benim en sevdiğim, en ilgilendiğim kargo bu. Bakın ne geldi. Ağaç için şu ışıklardan aldım. Çok güzel. Bunlara bayıldım. Şu toplardan aldım. <laughs> Çok tatlı değil mi ya? Şimdi bunlara çıkacağım. Süs alacağım. Bekleyemeyeceğim Ufuk'u. Normalde Ufuk'la birlikte gidecektik. Dayanamayacağım. Ağaç geldi, ışıklar geldi. Bir tek süsümüz eksik. Yoksa birlikte süsleyelim. Sonrasında şey yaparım. Instagram için bir Reels çekerim. Bir de aa, bir tanesi kırıkmış. Bir tane yıldızı eksik göndermişler. Şunu bir deneyelim. Ya çok güzel. Bayıldım. En hızlısından hazırlandım. Hemen gidelim. Süslerimizi alalım, gelelim. Havada bugün güzele benziyor, yani güneşli. Umarım güzeldir. Şöyle bir el kremimi de süreyim. Migros'a geldim. Süper süsler var. Şu iki yüz otuz liraymış. Kar tanesi. Şu kar tanesinden alayım.
Şunu beğendim aslında. Şu var. Çok fazla süs var. Şunlar da güzelmiş. Şu da hoşuma gitti. Şu da çok tatlıymış aslında. Şunlar. Şekerler. Geyik buldum, geyik aldım. Şundan hala emin değilim ya. Burası da Koçtaş. Koçtaş'tan şu büyüğü alacağım. Şunu alacağım. Eve gidince göstereceğim. Şu yeşiller de çok hoşuma gitti aslında. Bu yeşiller böyle. Bu da böyle beyazlı. Çok hoşuma gitti aslında. Bu da gold. Bunu aldım. Çok tatlı. Gidince bakacağız Koçtaş'tan. Öyle güzel süsler aldım ki eve gidiyorum. Sade bir şeyler aldım ya. Ben öyle gold falan çok sevmiyorum. Bu sene öyle derim. Seneye değiştiririm bilmiyorum. Bakalım. Gidince bir açalım. Birlikte bakarız. Migros'tan tekli tekli alsaydım çok daha pahalıya gelecekti. Bu şekilde Koçtaş'tan ellisini veya kırklısını üç yüz liraya almış oldum süslerin ve çok güzel süsler. Migros'tan da iki tane kırmızı süs aldım. Bir de geyik aldım. Eve geldim. Yoldayken, tam yoldayken Ufuk aradı. <laughs> Ben dedim ağacı kuracağım. Dayanamadım. Süs almaya çıktım. Seni bekleyemedim. O da dedi bekle. Hafta sonu beraber kuralım. O yüzden kuramayacağız. Neyse aldığım süsleri göstereyim. Çok güzel süsler aldım. Şimdi Koçtaş'tan şöyle kırklıymış pardon. Bir paket aldım. Detaylı yakından bakacağız. Migros'tan şöyle kırmızı toplardan aldım. Şöyle iki paket geyik aldım. Ben geyik hastasıyım. Çok seviyorum. Benim büyük bir geyiğim de var biliyorsunuz. Onu da çıkaracağım. Şöyle bir paket kar tanesi aldım. Bunun simleri çok dökülüyor. Suratım bile sim oldu yani. Sadece dokunmama rağmen bir paket aldım o yüzden. Alırım. Koçtaş'tan bir de piller indirimdeydi. İki paket pil aldım. Bakın şimdi şu güzelliğine bakın. Bakın. Çiko. Gel. Şöyle beyazlı, gümüşlü. Çok güzel bence. Ay, bakar mısınız ya?
Çok güzelmiş. Ondan da almak istiyorum açıkçası. Aa, içinden yıldız da çıktı. Hii, çok güzel. Bunu bayağı beğendim. Bir de dört tane geyik. Bu geyikler de böyle simli. Bir süsüm daha vardı. Onu göstermeyi unutmuşum. Bu da çok tatlı bence. Bunu da Migros'tan aldım. Bu uygun bence. Ee, yüz on liraya mı ne düşmüş? Bunun da renkleri güzel. Böyle birazcık da canlılık katsın. Ay bakın. Bunlar da çok tatlı. Şu koyu renkler de hoşuma gidiyor böyle. Güzel duruyor bence. Şunun ipinde herhalde bir sıkıntı var. Bir de şu. Çok tatlı. Ha, ne oldu? Sen de mi konuşacaksın? Merhaba de. Kanalıma hoş geldiniz de. Söyle. Kanalıma hoş geldiniz. Bu arada o evli süsü bıraktım. Çok kararsız kaldım. Fiyatı çok yüksekti. Ee, iki yüz otuz veya iki yüz kırktı. Yani üç yüz liraya kocaman süs paketi aldım. Biraz yüksek geldi açıkçası. Hani o yüzden bıraktım. Süsler eğer yetersiz kalırsa mecbur alacağız. Yok, maalesef e, ağacı kuramıyoruz bugün. <laughs> Ben de videoyu çekmiştim. Videonun sonuna doğru e, ağaç kurup hani o şekilde sonlandırırım diye düşünüyordum ama şimdi Ufuk'un da hevesi e, vardır illa ki tabii. Bu bizim ilk birlikte kuracağımız ağaç. Ben de çok heyecanlıyım. İstemez diye düşünmüştüm açıkçası. Çünkü genelde sen e, yap istersen bekleme diyor video çektiğim için. Ama istedi. E, ben de onu kıramam yani bu konuda. O yüzden bir sonraki videoda ağacı birlikte süsleriz. Şimdi banyo dolabının altı çok karışmıştı. Benim böyle günlük yıkama jellerim, işte maskelerim falan olduğu için orayı bir düzenleyelim birlikte. Tarihi geçen ürünler varsa onları bir atalım, imha edelim. Açıkçası bir sonraki videoda yapacağım şeyleri bu videoda yapmış oluruz. Bu arada sizin keyifler nasıl? Nasıl gidiyor hayatınız? Umarım güzel geçiyordur. Yeni yıl bize sağlık, mutluluk, bereket, para, <laughs> bolca huzur getirsin. Yeni arkadaşlıklar, dostluklar getirsin. Aa, bir de bir şey söyleyeceğim. Bu arada ben yarın bir e, iş görüşmesine gideceğim. Ya iş görüşmesi değil de işbirliği diyelim. Bakalım. E, küçük bir demo video çektim ben aslında onlara, örnek bir video. E, ancak ücreti yüz yüze konuşacağız. Bakalım eğer e, düşündüğüm ücret, onların teklif ettiği ücret e, çok uçurum bir fark olmazsa kabul ederim yüksek ihtimal. Sonrasında size de bahsederim. Benim için dua edin. Olmasını çok istiyorum. Düştüm ama böyle muhabbet etmek de hoşuma gidiyor. Yani günün on iki saati falan yalnızım Ufuk işte olduğu için. Yani Ufuk'un dört saati yolda geçiyor. iki saat gidiş, iki saat dönüş.
O yüzden hemen hemen on iki saate yakın ben yalnızım. Böyle video çekmek, buna bir iş gözüyle bakmaktan ziyade benim çok hoşuma gidiyor. Sanki böyle yanımda arkadaşlarım var da konuşarak iş yapıyormuşum. Onlara bir şeyler anlatıyormuşum gibime geliyor. O yüzden hoşuma gidiyor bu durum. Şimdi dolabı düzenleyecek olmamız da mesela beni motive ediyor birlikte yapacağımız için. Tek başıma yapacağım zaman of diyorum, dolabı düzenleyeceğim de şöyle de böyle de gözümde büyüyor ama sizinle birlikte olunca çok daha kolay oluyor. Bu arada ağaç için e, açabilirsem. Şunda mıydı? Bunda ne varmış ya? Evet, şunu Zarom'dan almıştım. Mum akmış. Bakar mısınız aldığım fiyata? <laughs> Tarih ne zaman? Tarihimiz iki bin yirmi. Böyle kurdeleler var ya, bu kurdeleleri de böyle e, fiyonk yapıp ağaca asmayı düşünüyorum. Bir de bunları ben kendim yapmıştım biliyor musunuz? Misini alıp şu ahşap e, boncuklardan almıştım. Peçetelik. Çok tatlı bunlar da. Her şeyi yığdım buraya. Öncelikle şunları bir ayıralım. Şimdi mesela burada üç tane saç spreyim var ayrı ayrı. Hmm, şu neymiş ya? Bunu unutmuşum ben kullanmayı. Temizleyici bir maskeymiş. Bunu yapalım. Unutmuşum açıkçası kullanmayı. Daha iyi oldu. Bu tamam.
Şunu da diğer banyoya götüreceğim. Kullanmıyorum. Hmm, bu yedek başlığı. E, bu da bence tamam. Böyle olması iyi oldu. Ee, burada Ufuk'un tıraş makinesi var. Benim epilatörüm. Hı, benimki de burada. Şunları da şunun içine atayım. Diş fırçalarımızı alıp gidiyoruz. Tırnak makasımızı da şuraya koyayım. Bunu ilk defa aldım. Bakalım bunun kokusu nasıl? Arap sabunuymuş bu, değişik. Beyaz sirke, karbonat, okaliptüs kokulu, Arap sabunu katkılı. Şöyle dursa. Cif, kireç çözücü. Bunu normalde e, lavabonun üstüne tutuyordum ama şey çok ıslanıyor yüzümüzü falan yıkarken mesafe dar olduğu için. Lavabo bezimi, süngerimi, eldivenleri de şuraya koyalım. Bence mis gibi oldu. Çamaşır suyu bitmiş. Burada onu da alıp ekleyelim mesela. Burada bir eksik gördüm. Son bir şöyle de tam karşı açıdan göstereyim. Bayağı temiz ve düzenli oldu. Çok karışıktı. Şurada cilt bakım ürünlerim, saç bakım ürünlerim. Bunu da zaten yüzümü yıkarken kullanıyorum. Saç kurutma makinemiz. Diğer kullanmadığım şeyleri kaldırdım. Burada Ufuk'un çok sık kullandığı. Ben pek sık kullanmıyorum ama ikisi bir arada dursun istedim. Böyle oldu. Sevdim.
Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. E, hamburger tarifini mutlaka deneyin. Biz bayıldık. Yani dışarıda böyle bir hamburgeri herhalde e, iki kişi en az bir sekiz yüz dokuz yüze yerdik. İçecekler hariç. Deneyin. Hem ev yapımı mis gibi. Bu arada dört tane e, hamburger ekmeği çıktı ya, ikisini difrize attım. Bir başka gün yine yaparız diye. Çok güzel oldu. Kesinlikle deneyin. Bezeleri daha da küçük tutabilirsiniz ama ben böyle bayağı doyursun diye kocaman yaptım. Çünkü daha küçük tutsaydım Ufuk muhtemelen iki tane yerdi. Yine aynı şey olacaktı. Siz kendi tercihinize göre bezeleri ayarlayabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.